on beş Nisan iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk işlem günü, saatlerimiz on yirmi dokuzu gösteriyor. Bayram bitti. Uzun bir bayram tatilinden sonra ilk mesai gününe başladık. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun e, diyelim. Şimdi hafta sonu gergin bir hafta sonuydu. İran, İsrail vurdu, vuracak, neyse vurdu. Neticede e, ilk hareket geldi ve İran'da zaten bu saldırıdan sonra mesele sonuçlanmıştır diyebiliriz açıklaması geldi. E, dünkü yayını lütfen izleyin. İzlemeyenler genel böyle bütün piyasalarla ilgili tek tek yorum yaptım. E, beklentilerimi anlattım. E, dünkü canlı yayını izleyin derim mutlaka. Şimdi e, gerginlik böyle hafta sonu böyle bir gerginliği atlattık. Şimdilik atlattık tabii ki. Devamı gelecek mi gelmeyecek mi bunu izleyeceğiz ama ilk etabı şimdilik geçilmiş görünüyor. E, Pazartesi günü özellikle borsa nasıl açılır e, konusu önemliydi. Şimdi hafta sonuna e, Amerika piyasalarını biz satışla kapattık, hatırlayalım. E, orada sert bir satış geldi. E, Amerika'da enflasyon yükseliyor. Enflasyonun yükselmesinin etkisi bir, e, faiz indirimlerinin artık yavaş yavaş e, azalması, bire kadar düşmesi. Hatta artık yavaş yavaş belki iki bin yirmi dörtte şunu konuşmaya başlayacağız. E, Amerika'da faiz indirimi olmayacak. Belki faiz artışlarını bile konuşmaya başlayacağız. Çünkü Amerika'da konuşulmaya başlanmış durumda. Neyse, hafta sonu bu gerginlik derken sabah Asya piyasaları satışla açıldı. Ee, biz de borsa ne olur diye konuşmuştuk. Zaten borsada e, bayram öncesi güzel bir yükseliş e, görmüştük. Gepli güzel e, bir şey e, yükselişti bu. Ve dolayısıyla aslında bugün e, hem bu genel anlamda e, dünya küresel piyasalardaki bu satış e, ve devamında da işte bize yansıması e, satışla başlayabiliriz diye konuşmuştuk dün. E, nitekim de öyle başladık. dokuz bin yedi yüz yetmişteyiz şu anda. Genel itibariyle genel olarak bir e, şu anda e, bir satış var. Endeksimiz de dokuz bin yedi yüz yetmişi gösteriyor şu saatlerde. E, borsa ile ilgili beklentimi dün anlatmıştım. E, bir miktar satış olabilir e, diye konuşmuştuk. Gergin başlayabiliriz diye konuşmuştuk. Ama yani çok büyük bir düzeltme, çok büyük bir satış. Ben kendi adıma yatırım tavsiyesi değildir. Ben beklemediğimden bahsetmiştim. Elbette ki bir satış, bir düzeltme hareketi, bir kar satış da diyebiliriz, olabilir. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yatayda da kalabiliriz bir süre. Çok önemli değil. Şimdi içeride ciddi gündemlerimiz olacak. Bunlardan bir tanesi Mehmet Şimşek'in I M F ve Dünya Bankası ile görüşmeleri. Özellikle I M F görüşmesi oldukça önemli. İçeride bunu takip edeceğiz. Olumlu, olumsuz bunun yansımalarını elbette ki borsa üzerinde etkisini göreceğiz. Dünya Bankası'nı biliyoruz. Hani orada proje bazlı bir takım hani anlaşmalar zaten daha önce yapılmıştı ama özellikle I M F'le nasıl bir konuşma, nasıl bir anlaşma yapılacak konusu var. Bir de şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Amerika Biden'la resmi bir ziyareti olacak. O da Mayıs'ın başlarında. E, orada da yapacağı konuşma özellikle önemli. Biliyorsunuz e, şu, bizim NATO'ya e, İsveç için e, onay vermemizle beraber Batı'yla görüşmelerimiz biraz daha e, olumluya dönmüştü. Yani oraya bir e, göz kırpmıştık aslında NATO'nun, İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylamamızla beraber, öyle söyleyelim. E, zaten e, ekonomi yönetimi e, geçen yıldan bu yana işte Londra'yla, Amerika'yla, yabancı yatırımcılarla para anlamında toplantılar, anla, şeyler, görüşmeler yapıyor uzun bir süredir. E, malum durumumuzdan dolayı da zaten biraz daha batıya yüzümüzü döndük gibi duruyor. Yani e, dış siyaseti biraz daha e, şey yapacağız, konuşacağız, e, öyle söyleyeyim, gündemimize gelecek. Buradan gelecek her olumlu haber piyasaları da olumlu anlamda etkileyecek diye düşünüyorum. Şimdi bugün e, Merkez Bankası, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın e, iki bin yirmi üç yılında e, sekiz yüz on sekiz nokta iki milyar dolarlık Merkez Bankası bir zarar açıkladı. Bu tarihi bir e, olay arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Merkez Bankası, yani benim şu anda burada grafikte, açıklanan grafikte gördüğüm iki bin üç yılından beri ilk defa bu kadar hani hem zarar hem de çok ciddi bir zarar açıklıyor. Burada da kur korumalı mevduatın çok ciddi bir tabii ki katkısı var. Yani bunun yüküyle bu zarar yazılmış durumda. iki bin yirmi iki yılında yetmiş iki milyar T L'lik bir karımız olmuştu. Yani kar açıklamıştı. Yani neticede ilk defa zarar açıklıyor diyeyim ben size. Dolayısıyla bu önemli ve kur korumalı da dediğim gibi çok ciddi bir etkisi var. Tabii neden? Hani bu tabii ki yani yanlış ekonomi politikalarıyla aslında e, oluşmuş bir durum. E, şu anda bakıyorum iki bin yirmi üçte tarihi zarar, iki bin üç yılından bu yana hani böyle bir şey yok. Yani e, barı görseniz aşağı kadar iniyor. Genel anlamda yine de hani küçük de olsa hep bir kar açıklaması vardı. Çok ciddi anlamda e, bir e, zararla karşı karşıyayız. sekiz yüz on sekiz nokta iki milyar T L. Rakamı yanlış söylemeyeyim de sekiz yüz on sekiz nokta iki milyar T L'lik zarar. E, ve iki bin yirmi ikide de bu oran yetmiş iki milyar T L idi kar olarak. Üstüne konuşulacak hem çok şey var hem de pek bir şey, yani ne konuşalım, durum ortada zaten, e, yapılan hatalar, yapılan yanlışlar bizi buraya kadar sürüklemiş durumda. Şimdi gelelim e, dolar, dolar kuru içeride dolar T L otuz iki nokta otuz altıdan başladık yani şu an bu saatlerde, bu seviyelerde şu anda. İşte tabii biz kapalıyken hani kurun böyle hafif bir yukarı vermesinin altındaki nedenlerden bir tanesi dolar endeksinin güçlenmesiydi, öyle söyleyelim. Haftaya da böyle başladık. Takip edeceğiz. Bakalım nereye götürüyor bizi.
E, dolar endeksinin güçlenmesiyle beraber euro dolar paritesi de bir nokta sıfır altılara kadar zaten gelmişti. Piyasalar bizde kapalı ama küreselde açık olduğu için bunun da zaten şeyini gördük. Yani bunu da izlemiş e, olduk. E, devamında e, şöyle devam edelim. E, altınla devam edelim. Şimdi altında artık piyasa açıldı. iki bin üç yüz elli dört dolar ons e, altın e, güçlü bir bölgede duruyor. Şimdi Goldman'ın bir açıklaması var altınla alakalı. Goldman Sachs iki bin yirmi dört yılında altın hedefini iki bin üç yüz dolar olarak açıklamışlardı. Onu iki bin yedi yüz dolara e, revize e, ettiler. Niye revize ettiler? Şimdi onların deyimiyle, yani onların deyimiyle ya da bizlerin e, e, söylemleriyle öyle söyleyelim. Jeopolitik risklerin aşırı derecede artması, İşte F E D tarafında faiz indirimlerinin en nihayetinde iki bin yirmi dörtte gündeme gelecek olması ya da yıl sonuna doğru gerçekleşmesi, merkez bankalarının ciddi anlamda e, altın alımları, güvenli limana doğru alımın altın anlamında yüksek olmasından dolayı hedeflerini iki bin yedi yüz dolara çıkarmışlar. Bizden geriden geliyorlar. Dikkat ederseniz bir, yani hani biz onlardan daha önce açıklama yapıyoruz. Neredeyse şöyle olacak, böyle olacak diye. Ee, onlar da hedeflerini yükseltmiş durumdalar. Şimdi altın, gram altında nasıl başladık? Gram altında şu anda e, kapalı çarşıda altın fiyatı, e, ekran fiyatından bahsediyorum. iki bin dört yüz elli T L'deyiz gram altın fiyatı. E, ve altın S bir, darphane altın S bir borsada işlem gören altın sertifikası da yirmi beş nokta yirmi beş seviyelerinde yine şu saatlerde. Yani gram altında yavaş yavaş daha dolar T L'den de destek gelmedi. E, ama güzel bir e, zirve yaptık. E, güzel bir e, yukarı verdi. Özellikle bu e, ne diyelim e, jeopolitik riskler inanılmaz derecede destekliyor burayı. Dolayısıyla hani e, hani biraz böyle yatayda da kalsa, bir miktar e, ufak da aşağıya gelse çok da tedirgin olmamak lazım. Çünkü yönünün yukarı olduğunu biliyoruz. E, her ürün sonsuza kadar yukarı çıkmaz, sürekli yukarı çıkmaz, sürekli de düşmeyeceği için mutlaka aralarda yükselirken de e, bazı işte düşüş, kar satışları ve yatay hareketler mutlaka olacaktır diyelim. Şimdiden hani e, heyecan yapanlar, hani ne olacak ne bitecek diye merak edenler için bunu söylemiş olayım. E, şimdi arkadaşlar bugün bir de kripto paralara gelelim. Şimdi kriptolarda bir, bir düşüş, sonrasında şimdi bir toparlanma var. Bitcoin altmış altı bin doların biraz üstünde, Ethereum'da üç bin iki yüz kırk bir dolarda şu anda. Genelde e, altcoin'lerde de bir miktar yükseliş var şu anda bizim gördüğümüz. Şimdi dünya piyasaları için konuşalım. E, Bitcoin ve e, Bitcoin Spot Bitcoin E T F'i Amerika'dan sonra biliyorsunuz e, Londra'da da onaylanmıştı. Şimdi Hong Kong piyasalarında e, Bitcoin ve Ethereum e, spot E T F'leri de onaylanmış oldu. Bunların hepsi para girişi demek arkadaşlar. Yani E T F'ler yoluyla geleneksel piyasalardan buralara para akacağını ya da para girişleri olacağını gösteriyor. Neticede insanlar E T F yoluyla, yani direkt gidip Bitcoin, Ethereum almaktansa e, bu E T F'leri alarak da e, yatırım yapacaklar ve giderek çoğalıyor bu. Yani Amerika bir düğmeye bastı, bir onayladı Ocak ayında, arkasından e, İngiltere, arkasından şimdi Hong Kong e, piyasaları da bu işin içerisine girdi. Dolayısıyla da e, buralar hep böyle para girişlerini destekleyecek noktalar e, diyeyim ben size. E, bu da tabii ki e, Bitcoin için e, ve Ethereum için çok çok önemli e, gelişmeler destekleyecek pozitif gelişmeler olduğunu e, söyleyelim. Tabii bir şey vardı işte e, kripto paralarla ilgili e, yanlış kaldıraçlı işlem yapanlar, e, ya hani kumar gibi, bakın aynı şey işte bir kişinin maalesef e, maalesef bir kişi e, hayatını kaybetti, intihar etti e, bu sebepten dolayı. E, bunu ben hani söylemedim ama e, görmüşsünüzdür haberlerde zaten, herkes söylüyor zaten. Şimdi arkadaşlar kaldıraçlı işlem yapmak, e, ondan sonra yani risk almak, ayağını yorganına göre uzatmak diye bir şey var. Yani hiç bilmediğiniz, yani bir şeyi kumar gibi oynarsanız zaten kumar gibi sonuçlanır. Aynı şey borsa için de geçerli. Ama siz gerçek anlamda bir yatırımcı olursanız, kalkıp da bütün paranızı yatırmazsanız, yani kalkıp hem bütün paranı yatırıyorsun hem de ne yapıyorsun? Kaldıraçlı işlem yapıyorsun. Yani kaldıraçlı işlem dediğim işte yüz liralık param var. Sen yüz liralık paranla gidiyorsun bin liralık işlem yapıyorsun. Bütün parayı buraya yatırıyorsun. Ondan sonra bir anda kaybediyorsun. Yani doğal olarak e, biz zaten böyle şeylere Allah korusun. Yani böyle şeylere hiç girmeyin. E, zaten girilmez. E, benim bu kanalda anlattığım kanal izleyicilerimizin içerisinde böyle insanların olmadığını düşünüyorum zaten. E, yani bunu da lütfen tekrar hatırlatmış e, olayım e, diyelim. Bunu burada noktalamış olalım. Şimdi gelelim e, ekonomik takvime. Pazartesi gününe küresel piyasalarda hareketli başlayacak. Zaten başladı, Asya piyasaları işte satışla başladı. Ama bugün Amerika'dan gelecek olan çekirdek perakende satışlar var. Orada bir yükseliş beklentisi var. sıfır nokta üçten sıfır nokta beşe gelmesi e, bekleniyor. Yine arkasından tabii perakende satışlar var. Orada da e, sıfır nokta altıdan sıfır nokta dörde düşmesi bekleniyor. Yani birinde bir yükseliş, birinde de bir düşüş beklentisi var. Özellikle çekirdek tarafta bir yükseliş e, beklentisi görüyoruz. Yine F E D üyelerinden e, Williams'ın konuşması olacak ve yine New York Empire State İmalat Endeksini bekliyoruz. Orada da geçen ay eksi yirmi nokta doksan gelmişti. Bu ay eksi beş nokta yirmi bekleniyor. Yani Amerika'dan gelecek özellikle bu çekirdek perakende satışlar e, ve perakende satışlar piyasaları e, Şöyle söyleyeyim, yani bozacak e, bir takım veriler, önemli veriler öyle söyleyeyim. Şimdi geçen hafta e, üfe yüksek çıktı. Yani Amerika'da enflasyon yükseliyor. E, üfe ne kadar, her ne kadar biraz böyle yavaşlamış olsa, biraz moral vermiş olsa da neticede bütün veriler bize Amerika'da enflasyonun yükseldiğini gösteriyor. Özellikle çekirdek tarafta, yani hizmetler tarafı e, da hani işleri çok zor gerçekten. Yani evet, faiz artışlarıyla belli kalemlere şey yapabiliyorsunuz, dokunabiliyorsunuz ama hizmetler tarafına çok etkisi olmadığını e, görüyoruz. Burada biraz Amerika sıkışmış durumda. E, bugün gelecek bu veriler de bunun cabası olacak. Tabii ki düşük gelirse, beklenti beklenti altı gelirse, zayıf veriler gelirse e, piyasa buradan moral bulur. Ama şu anda şunu unutmayalım. Amerika'da enflasyon yükselmeye başlamıştı zaten Ocak itibariyle ama e, piyasalarda daha yeni dank etti. Yani ilk çeyrek Ocak, Şubat, Mart enflasyonu da yüksek gelince, veriler de e, bunu e, güçlü gelerek doğrulayınca otomatikman F E D üyelerinden de artık yavaş yavaş e, faiz indirimlerinde özellikle Kaşkari'nin söylemi çok önemliydi. Kaşkari dedi ki işte hiç acelemiz yok dedi ve piyasadaki faiz indirim beklentisi zayıfladıkça zayıfladı ve bire kadar düştü. Şimdi bu gelecek olan güçlü veriler güçlü gelir ise e, faiz indirimi e, dönebilir. Yani dönmeden kastım tamamen sıfırlayabilir e, diyeyim. Yani burayı takip edeceğiz ama Amerika'da gelen haberler bize hani sanki bu sene faiz indirimi olmama ihtimalini bile gösteriyor. Tabii ki seçim var. Seçim olduğu için e, biraz hani sert gitmeleri zor. Hani bir faiz artışı da gündeme gelmiş durumda Amerika'da. Ben şu anda bunu, bu seçeneği e, es geçiyorum. Çok üstünde durmak istemiyorum. E, çünkü malum seçim var. Seçimden dolayı da jeopolitik riskler de çok yüksek. Hani ona çok cesaret edemeyebilirler. Şimdilik en azından e, öyle düşünüyorum. Gelecek olan veriler bize bunu gösterecek. Ama enflasyon alır başını giderse, hakikaten e, burada düşüş değil tam tersine yükseliş ve bu yükselişin devamı gelirse Fed'in de e, gözünün yaşına e, bakmaması lazım. En azından bu seneki faiz indirimlerinin tamamını hesaptan kaldırabilir. Hali hazırda e, Amerika borsaları için konuşmuştuk. Çok aşırı derecede iyimser bir hava vardı. Aylardır orada ciddi bir yükseliş oldu zaten. Dolayısıyla da hani biraz temkinli hareket etmekte fayda var. E, elbette ki alımlar da arada gelecektir ama yani hani tüm bu durum, bu gelen verileri artık biraz daha gözümüzü dikmemiz, daha yakından takip etmemiz gerekiyor diyeyim ben size. Amerikan dolar endeksi de yüz beş nokta yetmiş beşte güçlü aslında, kötü bir noktada değil, zayıf bir noktada da değil, güçlü başladı. Bugün on beş otuzda gelecek olan bu verileri de lütfen e, takibe alın. Güçlü veriler tabii ki Aynı zamanda hani dolar endeksini takip edeceğiz en başta. Dolar endeksi güçlendikçe e, bu piyasalara e, satış e, demektir. E, tabii ki hani altın ne olur? Altında jeopolitik riskler e, hala devam ettiği için ve çok fazla risk olduğu için buradaki her geri çekilme alım fırsatı olmaya devam edecek. Bunu söyleyelim. E, ve tabii haftanın devamında da aslında oldukça önemli gündemlerimiz var. Ama şimdilik haftanın diğer gündemlerini <laughs> diğer günlere bırakmak istiyorum. Onu da yarın e, şey yaparız. Yarın ve e, günü gününe e, gidelim. Bugün e, burada bırakalım isterseniz. Şimdilik bu kadar e, diyelim. Şöyle bakıyorum. Notlarımda atladığım bir şey var mı? Evet. Lütfen soru yorumlarınızı aşağıya bırakın. E, şimdilik bu kadar. Güzel, kazançlı, bereketli, sağlıklı bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.